Bugünlerde baktığımız zaman ilaç yokluklarına Aralık 2023 yılındaki kriz dönemini şu an yaşamıyoruz. Yani ilaç piyasadaki eczane depolarımızdaki yokluk oranlarına baktığımızda %10 civarında ilacımızın yok olduğunu görüyoruz. Fakat kronik hastalıklarla ilgili kullanılan bazı ilaçlarda sıkıntılarımız maalesef devam etmekte. Bunun sebebine değineceğim. Fakat öncelikle bu ilaçların neler olduğunu isterseniz kısaca bahsetmek isterim. Depoyla, eczane deposuyla yaptığımız görüşmelerde şu an için bugünlerde ilaç yoklarımızın böbrek yetmezliğinde kullanılan ilaçlardan bazılarının yok olduğunu biliyoruz. Tüp bebek tedavisinde kullanılan bazı ilaçların olmadığını biliyoruz ki artık bu dönemde hekimlerimiz alternatif reçete dediğimiz olasılıklı reçeteler düzenlemeye başladılar. Yani bu ilaç yoksa diğer ilaç olsun, bu ilaç yoksa öbürü olsun şeklinde reçeteler düzenlenmeye başlandı. Çok kuvvetli ağrı kesicilerimiz var. Bu ilaçların bazılarının depolarda olmadığını biliyoruz ki bu ilaçlar genellikle onkolojide, kanser hastalarında kullanılan ilaçlar. Bunlar maalesef şu an depolarımızda yok. Film çekiminde kullanılan bazı ilaçların olmadığını öğrendik. Diyabette kullanılan bazı ilaçlarımız aynı şekilde şu an depolarımızda yok. Psikiyatride ve nörolojide kullanılan bazı ilaçlarımız depolarımızda şu an yok. Hipertansiyonda kullanılan ilaçlarımızdan bir kısmı yok. Kalp ilaçlarımızdan bir kısmı depolarımızda yok. Mide ilaçlarımız ve özellikle de aldığım bilgiye göre glokomda kullanılan, yani göz tansiyonunda kullanılan göz antibiyotikleri aynı zamanda bunun yanında ve aynı zamanda da göz kuruluğunda kullanılan ilaçlardan bazılarının depolarımızda olmadığını öğrenmiş durumdayım. Şimdi bu nasıl gündeme geliyor? Şimdi burada tabii ki biz ilaç konusunda ülkeler olarak dışa bağımlı ülkelerden bir tanesiyiz. Daha önceki yıllarda Türkiye'nin dışa bağımlılık oranı ilaçta 60'a 40 şeklindeydi. Yani %60 ilacımızı kendimiz üretiyorduk. %40 ilacımız da dışarıdan geliyordu. Çok uluslu firmalardan. Şimdi bu oran şu an tersine dönmüş durumda. Biz şu an hali hazırda %60 ilacımızı çok uluslu firmalardan sağlıyoruz. Her ne kadar bu firmalar ilaçlarını Türkiye'deki ilaç firmalarında ürettirseler de yine kaynak olarak çok uluslu firmalara bağımlı durumdayız. Bu bağımlılığın çözülmesi gerekiyor. Eğer biz ilacımızı, kendi ilacımızı kendimiz üretirsek bu yokların önüne geçmemiz mümkün olacaktır. Peki bu nasıl olacak? Bu kolay bir şey değil. Bir ilacın üretimi, işte Ar-Ge çalışmaları, ilacın molekülünün temin edilmesi, keşfedilmesi, onun üretilmeye başlanması, test edilmesi, faz çalışmaları Uzun yıllar gerektiren, çok sabır gerektiren bir süreç. Yani bir ilacın ortaya çıkması nereden baksanız 10 yıllık bir süreç. Ve ilaç firmalarına baktığımız zaman, çok uluslu ilaç firmalarına baktığımız zaman bir firmanın bütçesi bir ülkenin bütçesiyle eşdeğer olduğunu görüyoruz. Yani aynı zamanda çok ciddi maliyetli çalışmalar gerektiren bir üretim periyodundan bahsediyoruz. Öncelikle kendi ilacımızı kendimiz üretmemiz gerekir ki dışa bağımlılıktan kurtulmuş olalım. Bu durumda bir nebze ilaç yoklarının önüne geçmiş olacağımızı düşünüyorum. Yani bazılarında alternatifler var. Yani bu şu an piyasada olmayan ilaçlarımızla ilgili bazılarında alternatifler var. Fakat örneğin bir epilepsi ilacında, bir glokom ilacında, bir göz kuruluğunda kullanılan ilaçlarında eşdeğerin olmadığını görebiliyoruz. Bir kalp ilacında, bunun nörolojide kullanılan bazı ilaçlarda eşdeğer olmadığını görüyoruz. Bu ciddi bir sıkıntı demektir. Ve aynı zamanda bu ilaç yokları ile ilgili dünyada üretilen, Avrupa ülkelerinde üretilen pek çok ilacın nanoteknolojiyle, biyoteknolojiyle üretilen pek çok ilacın, yani kişiye özel tedaviler olan, hastanın sadece ilgili organa giden, o ilgili organı tedavi eden ilaçlarının ya da yetim ilaç dediğimiz belli hastalıklarda kullanılan ilaçların sadece çok çok %20'sinin Türkiye'de geldiğini görüyoruz. Yani bu ilaçların Avrupa'daki pek çok ülkede kullanılırken Türkiye'de sadece %20'sinin ama %80'inin bu hastalarımızın ulaşamadığını görmekteyiz.